söylediğin şarkıdan sonra gerçekten onu İtalyanca zannetmeme ne diyorsun? Ya ben zaten yayın sırasında da böyle hiç bozuntuya vermemiştim. <laughs> Bence işin sihiri büyüsü orada. Hani söylemesi zaten. Hayır ben eksi söyledikten sonra da anlamadım. Yani sıkıntı o hani. Diyor ki İtalyanların Kürt <laughs> tarafından mı diyor. Ben de şey zannediyorum hani İtalyanca o kadar kötü söyledi ki Kürtçe'ye benzetti. Ne bileyim yani hani böyle dil karmaşası hani falan gibi zannettim. Sonra bir baktım meğersem Kürtçe'ymiş. <laughs> Neyse çok hoşuma gitti. Ve senden tekrardan aynı şarkıyı alabilecek miyiz? Aynı şarkıyı. Tamam. Aynı şarkıyı bir gireyim. gireyim. İyi, başka bir söylemek istediğin varsa o da olabilir. E, söyleriz ya. Ay vallahi ben çok heyecanlandım ya. Yaşasın. İtalyan kürdüm geldi. Hadi bakayım. Kolay gelsin. <laughs> Hadi şey yapıyoruz. Abi çok iyi ya. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> Özlemiş mi seni İtalyan kürdü? <laughs> Gerçekten. <gülüyor> eyvallah eyvallah çok teşekkür ederim. Ee, Size bu evet. arada başka bir şarkı daha hazırlamıştım <laughs> ben. Onu da söyleyebilirim. Harikasın evet sendeyiz. Aşk kaç büyümden Aşk ömrümden Aşk bir sebepten Gel gir dünyama Şembamme, şembamme, şembamme buke Dombamme, dombamme, dombamme buke Vay vay vay, vay vay, vay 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 Şembam, vay vay vay, vay vay Şembamme Dedim yani çıkıp da aşk dönüp şeyimden söylemez dedim ya. <laughs> Şef dedi ya yine. Ha, kariyerini <laughs> düzeltmeye çalışıyor sandım da yine girdi. Yok bizim kariyerimiz bu yönde <laughs> belirli ben... bir çizgide stabil olarak ilerleyecek. Ben de başka şeyleri... Aynen aynen. Hani başka şeyleri de söyleyebiliyorum. Sadece bu değil diyecek sandım. Yok çıkmadı gene. Yok sadece bunu söyleyebiliyorum ben başka şey yok. <laughs> o tarafına hep girecek. Aynen aynen. Evet şu şeyler olmazsa olmaz. BLEH! <laughs>